Sabah olmuş ya. Ya ha, siz mi geldiniz arkadaşlar? Hoş geldiniz. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün köylü işçiyi arayacağım. Bir şey yapsın. Dükkan yapsın arkadaşlar. Bu dükkan köylülerin hizmetine geçmesini istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenip like atın arkadaşlar. Hemen şuradan, telefonum neredeydi ya? Allah Allah. Aa, telefonumu oraya koymuştum. Ha, sonunda arkadaşlar telefonumu bulabildim. <laughs> Şimdi şuradan buldum arkadaşlar. Alo. Dıt, dıt. Ha, açtı. Alo başkanım, ne var? Ha. Bugün senden bir tane bu şehire, bu köye bakkal yapmanı isteyeceğim. Yapabilir misin? Evet, yapabilirim. Ne zamana olur? 5 dakikaya olur. Tamam. Hemen ben malzemelerini hazırlayayım. Yok ya başkanım, bende malzeme var. Tamam. Hadi görüşmek üzere. Ha, arkadaşlar şimdi işçi 5 dakikaya hazırlayacakmış bakkalı. Biz de o arada köylülere soralım. Bakkal fikri nasıl? Beğenecekler mi? Ha, Allah Allah, köylüler yok. Ha. Köylü, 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 köye bakkal yapıyorum. Beğenir mi, ister misiniz bakkalı? Evet oğlum, evet isterim. Tamam. Şurada bir köylü görmüştüm. Ona da söyleyeyim. İçeride değil. Hayır. Köylü nerede olabilir? Bir tanesi istediğine göre kalanlar da isteyebilir. Koyunlara da yem falan verebilirler.
Ha, alo. Alo, başkanım, köye yaptım şeyi. Yaptım. Bakkalı yaptım. Ben köyde geziyorum. Ne zaman yaptın? Az önce bir şey vardı. Bazı arkadaşlar da yardım etti. 5 dakikada bitirdim. 5 dakika bile sürmedi. Ha tamam, hemen oraya geliyorum. Koşuyorum. Ha burada. Ha. Ha. Ha arkadaşlar, şuraya işçi oturacak. İçine diğer günler bunlara eşyayı diğer videomda yapacağım. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle bir de yukarıdan bakayım. Öf, mis gibi olmuş. İşçi ha, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Nereye gittin? Uzak bir yere yolculuğum vardı da oraya gittim. Tamam. Arkadaşlar diğer günler içine eşya getireceğim. Herkese duyurum olacak diğer günlerde. Herkes biliyor zaten. Bakkal yapmamın sebebi köylülerin alışveriş yapması. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atıp videomu beğenin. Umutlu Kral ailesini kurmak için. Diğer videomda görüşmek üzere ve bay bay.